Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sefer Black Mesa oynuyoruz. Hadi bakalım. Ama oyunum biraz kasacak gibi. Bakalım nasıl olacak. Şimdi göreceğiz. Black Mesa benim en sevdiğim oyunlardan biridir bu arada. Remake anlamında. Aha. İlk killimizi de aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an 290 FPS. Ayarlarımı da şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bunlar bu şekil. Bunlar da bu şekil. Aha. Çok güzel. Şu anda gayet iyi. 22 kişilik. Abi 22 kişilik sunucuda mı ne oynuyorum? Lan nereye gidiyorum? 22 kişilik sunucuda gayet iyi performans yani. Haritada açık bir alan. Aha ne oluyor? Hadi bakalım. Oo bir dakika bir dakika. Çok güzel. Abi iyi oynuyoruz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yok mu şöyle revolver'ım yok muydu ya? Kaç. Fırlat bir tane daha kaç. O adam beni görmedi. Aha. Bekle. Lan tüh. Pompalı çek. Hazır. Ne? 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 Ulan bizi de böcekler yedi. Kaça kaçım şu an? 5'e 3. Gene iyiyim ha. Uf, American Grimes. Bu tam Allah. Tam şey vuruşuydu. American Grimes vuruşuydu. Abi oyun kasıyormuş gibi geliyor bazen. Ama işte kasma yok. Şu an 70 FPS'lere kadar düştü ama yani. Ki normaldir. Dur bir vurma. Vurma. Oğlum vurma bir vurma. Atla. Atla. Evet. Arada kaldık. Çok güzel. İndirmeyi başardım. Aha. Ama bismillah be abicim bir oynayalım be. Sen de ne çıktın be? Harika. 10 numara. Numara. Konuşamadım. Ya ben vuruyorum. Gerçekten vuruyorum da yani. Ben anlamıyorum ki arkadaş.
Çok güzel. Gayet güzel indirdim hemen. RPG'ymiş. Oğlum ben biri doğacak zannettim de oraya baktım. Neyse. Sıkıntı değil. Çok güzel. Ama dur. Ama dur dur. Bir şarjör değiştireyim ben. İnsafsız adam. Oynayamıyorum bu sefer. Normalde birinci olurum aslında var ya. Aha. Bitti. Mermi bitti, yapacak hiçbir şey yok. Ay ay. Aha. Ya kendini öldürdü. <laughs> Olmadı be. Aha. Oğlum bir dur bir dur. Nasıl fark ettin de nasıl ateş edersin ya? Ya. Çok güzel. Hemen şarjör değiştir. Hızlı. Hiç bekleme yapma. Ya. Kaç dakika oldu video? 4 dakika olmuş ve ben hala çok kötü oynuyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bak bak bak. Ulan sen de bir git. Bu ne? Bu silah da vurmuyor ki adam gibi. Kaçtı. Biri bana çatır çutur sıktı. Acil benim taktiğe geçiyorum. Olmadı. O oldu. Ya. Ben almadım onu. Arkamda biri var. Acil kaçmam lazım. Bak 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 nasıl geliyor. Güzel. Bir şey değil mi? İş yapıyoruz. Ben çok kötüydüm burada. Kabul ediyorum. Adamı yarım saat vuramadık. Cezasını ödedik. Ya ben ne güzel Crossfire oynayacağız zannediyordum. Beni gene getirdiler. Abidik gubidik map'e. 4 HP. 4. Al işte. Beleş kill aldı herif. Bedavadan. Aha. Bu da 50 HP kaldı. Abi ya ben anlamıyorum ki.
Çok güzel. İyi sıyrıldım ha. Biri çıksa da karşıma şunu bir şlak diye. 17 HP. Abi şanssızlık yani. Başka bir şey değil ya. Şans yok abicim. Ne yapabilirim yani? Şimdi şöyle. Bakın görüyorsunuz. Ya ben yarım saat sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Adam geliyor tık vuruyor alıyor. Ne yapayım şimdi? <clears throat> Şuraya bak. Çok güzel. Böyle de sıkınca daha taşa gidiyor ya. <clears throat> Şu an sabahtan beri. Abi hadi biri çıksın artık. 36 HP yapacak bir şey yok abi. Adam, ben vuramadım adamı. Çok güzel. Yalnız biri bomba attı bana. Kaça kaçım? 20'ye 21. Vallahi hiç iyi değil. Bir dur be. Ya. Abi adam sana sıkıyor işte. Sen de adama sıksana. Niye bana dönüyorsun? Çok güzel. Gel şimdi. Ha, pompalıyla. Bu arada bu ne bu silahın adı diyorum da vakum silahının şeyi yok ha. Hani servisleri küçük resmi çıkmıyor. Çok ilginç bir detay. Oğlum bir dur. Güzel. Ay. Ulan. Abi grafikleri falan oyunun 10 numara ya. O değil de. Tek sıkıntı sanki biraz kasıyor gibi 60 FPS falan. Ama evet, çünkü 60 FPS de bakmayın yani kasıyor teknik olarak. Şu an mesela 35 FPS. Ya arada bir böyle oluyor.
O adam doğacak da ben göreceğim. <laughs> Kaça kaçım şu an? 30 yok, 29'a 25. Güzel. Gene gitti millet aldı adamın kilini. Olmadı. Abi. Bu videoluk bu kadar yeterli. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. <laughs> Vallahi iyi oynayamadım. Yapılacak bir şey yok ama olsun, eğlendim en azından. Yeniden görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.